Galatasaray'dan yılın transfer bombası. Galatasaray'da transfer bitmiyor. Bu sezon şampiyonluk yarışını erken avlu atan Sarı Kırmızılılar kış transfer sezonu bitse de gelecek sezon şampiyon olacak kadroyu kurmanın hesaplarını yapmaya başladı bile. Yaz transfer döneminde genç ve potansiyelli isimlere yönelmeye devam edecek olan Galatasaray, bir yandan da sezon sonu sözleşmesi bitecek olan yıldız isimlerle görüşmelerde bulunuyor. Haziran sonunda boşa çıkacak çok sayıda dünya yıldızı var ancak Sarı Kırmızılılar en çok Angel Di Maria'yı renklerine bağlamak istiyor. Bu sezonun sonunda dünyaca ünlü Fransız temsilcisi Paris Saint-Germain'le kontratı sona erecek olan Arjantinli süperstar artık 34 yaşına geldi ve maaş olarak 3 milyon euro seviyesine teklifleri değerlendirmesi bekleniyor. Yine bu sezonun sona ermesiyle Sofyan Feghouli'nin 3.8 milyon euroluk net maaşının boşa çıkacak olmasıyla bu transferi bitirmek isteyen Aslan, geçtiğimiz sezonlarda da Galatasaray'la ismi geçen Angel Di Maria'yı bu kez transfer etmeye çok yakın. Üstelik Arjantinli Yıldız'ın bu maaşı karşılayabilecek kulüpler arasında en çok Galatasaray'a transfer olmak isteyeceği de gelen bilgiler arasında. Fransız basınına yansıyan iddialara göre Cimbom Di Maria ile prensipte anlaştı ve sezonun sona ermesini bekliyor. Unutmadan Di Maria Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Sampdoria'dan Cicaldau'ya 10 milyon euro. Galatasaray'da scout ekibinin keşfettiği Alexandru Cicaldau sezon başında 6,5 milyon euroya Romanya'nın Craiova takımından transfer edilmişti. 24 yaşındaki orta sahanın bonservisi için 3 taksit yapılmış ve sözleşmesine 25 milyon euroya serbest kalır maddesi koyulmuştu. Galatasaray'da sezona çok hızlı başlayan ve ilk 3 maçta 2 gol atan Cicaldau Avrupa Ligi'ndeki performansıyla da göz doldurdu. Romanya milli takımında da boy gösteren Alexandru Cicaldau'yu Galatasaray'a gelmeden önce de takip ettiği ortaya çıkan Sampdoria'nın 10 milyon euroluk teklif hazırladığı kaydedildi. Rumen Yıldız için kararın yaz aylarında verileceği bildirildi. Yeni sportif direktör Pasquale Sensibile'nin eskiden çalıştığı Sampdoria kulübüyle ikili ilişkilerini kullanarak ücreti tavandan tutacağı ifade edildi. Sensibile'nin alınacak futbolculardan çok satılacak isimler üzerinde duracağı öğrenildi. Galatasaray'dan Aliou Dieng hamlesi.
Bu sezon şampiyonluk ümitlerini çok erken yitiren Sarı Kırmızılılar gelecek sezon aynı sıkıntıyı yaşamamak adına baştan aşağı değişime gidecek. Bu doğrultuda çalışmalarına da start veren Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan 6 ve 8 numara oynayabilen orta saha oyuncusu Aliou Dieng için flash bir iddia gündeme geldi. Mısır basınında yer alan haberde El Ahli'ye yakın bir kaynağın Galatasaray'ın Aliou Dieng için El Ahli'ye 5 milyon dolarlık resmi transfer teklifi yaptığını açıkladı. El Ahli'nin ilk yılın ardından bir sonraki satıştan %20 pay, ondan sonraki herhangi bir sezon sonrası gerçekleşecek satıştan da %15 pay istediği vurgulandı. Öte yandan Aliou Dieng'in transferi için kulüplerin yoğun şekilde görüştüğü belirtilirken, 24 yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararı kulübüne bıraktığı belirtildi. Oyuncuyla da temaslarda bulunan Galatasaray, futbolcunun menajerine 5 yıllık teklifini sundu. Cimbom Malili futbolcuya 750 bin euro yıllık maaş teklif etti. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen 24 yaşındaki oyuncunun kulübünden izin çıkar çıkmaz transferin bitmesi bekleniyor. Güncel piyasa değeri 3,5 milyon euro olan Aliou Dieng, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle takımın pres gücüne çok büyük bir artı sağlayacak. İşte Galatasaray'ın yeni patronu. Galatasaray'da Fatih Terim döneminin sona ermesinin yankıları sürüyor. Sezon başında Burak Elmas yönetimiyle 3 yıllık bir proje için yola çıkan ancak kötü gidişatın ardından Fatih Terim'le yollarını ayıran Sarı Kırmızılı takımda sular henüz durulmadı. Galatasaraylı taraftarlar Burak Elmas'ın istifasını isteye dursun. Sarı Kırmızılılarla yolları ayrılan deneyimli hocanın Galatasaray'a başkan olmak için harekete geçtiği iddiaları gelmeye devam ediyor. Divan üyesi olan Terim'in başkanlık için çalışmalara başladığı iddia edilirken, Nef'in sahibi Erden Timur, Bahattin Demirbilek, Dinçer Azapan ve Rezan Epözdemir gibi isimlerin de Fatih Terim'in yönetim listesinde olması bekleniyor. Galatasaray'a yaptıkları maddi katkılarla ön plana çıkan Erden Timur ve Dinçer Azapan'ın yanı sıra Bahattin Demirbilek'in de Galatasaray için yaklaşık 75 milyon dolarlık bir kasa kolaylığıyla yönetimde olacağı da gelen iddialar arasında. Galatasaray'ın efsanelerinden biri olan Fatih Terim, hocalık kariyerinde Burak Elmas'la beraber 6 ayrı başkanla çalıştı. Terim bir ay gibi çok kısa bir süre çalıştığı Dursun Özbek dönemini ayırırsak, tüm başkanlarla zaman zaman problemler yaşadı. Hatta ayrılıklar çok sancılı oldu. Ancak en çabuk çatırdama ise aslında en samimi başlangıcı yaptığı mevcut başkan Burak Elmas döneminde oldu. Terim'in merhum başkan Mustafa Cengiz ve yönetimiyle yaşadığı sıkıntılar dahi kamuoyu önünde bu kadar çabuk tartışılmamıştı.
Galatasaray'dan Diagne'ye 4 aylık veda. Beklenen gerçekleşti. Galatasaray'da Mbaye Diagne ile de yollar ayrıldı. Senegalli santrafor ara transfer döneminde sarı kırmızılı ekipten gönderilen 7. isim oldu. Yabancı kontenjanında yer açabilmek adına 30 yaşındaki futbolcunun sözleşmesini fesheden Galatasaray yönetimi yıllık ücret ödemesine ise devam edecek. Sakatlığının 1,5 ay daha sürmesi beklenen Diagne, tıpkı Trabzonspor'un Gervinho'da yaptığı gibi yaz döneminde Galatasaray'a geri dönecek. Normal şartlar altında sarı kırmızılı kulüple kontratı önümüzdeki sezonda devam eden Diagne, farklı bir plan devreye girmezse o bir yıllık sözleşmeyi Galatasaray'da tamamlayacak. Ancak kulüpteki ana hedef sezon sonunda Diagne ile yolları kesin olarak ayırmak. Tecrübeli futbolcunun da bu süreçte menajeriyle birlikte kendisine yeni bir takım arayacağı öğrenildi. Mbaye Diagne 2018-2019 sezonu devre arasında Kasımpaşa'dan tam 13 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilmiş ve takım o sezon şampiyon olurken 10 golle katkıda bulunmuştu. İlk devrede Kasımpaşa'da attığı 20 golle birlikte sezonu toplamda 30 golle kapatan Diagne, Gomis'in Galatasaray'da 29 golle ulaştı. Bir sezonda en fazla gol atan yabancı rekorunu yine sarı kırmızılı formayla kırmayı başarmıştı. Rekora rağmen 7 ay gibi kısa bir sürede gözden çıkarılan Diagne, 2019-2020 sezonunu Kulüp Brugge'de kiralık olarak geçirdi. Yine de büyük umutlarla geri dönen tecrübeli golcü bu kez 2020-2021 sezonunun devre arasında West Bromwich Albion'a kiralandı. Bu sezonda Galatasaray'ın gol umudu olarak iyi bir başlangıç yapsa da bu kez de sakatlık nedeniyle ara transferde sözleşmesi feshedilen Diagne, böylece sarı kırmızılı kulüpte hiçbir sezonu baştan sona tamamlayamamış oldu.